Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Şimdi yine her şeyden önce sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı bir de beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar dün akşamdan bu yana neler değişti? Aslında çok bir şey değişmedi. Yine aynı seviyedeyiz. Yine orta noktadayız arkadaşlar. Bitcoin için konuşuyorum. Yalnız yukarıdaki 92.300 seviyesini bir denedi dün gece. Sabaha karşı denedi daha doğrusu. Saat 3'te falan değil ama sabaha karşı bir 92.000'i denedi arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Halen manipülasyonlar devam ediyor. Zaten baktığınız zaman da şu anda long short iki tarafı da likide etmiş vaziyetteler. Likidasyonlar birikmeye devam ediyor arkadaşlar. Fakat şöyle söyleyeyim. Uzun vadede long likidasyonları bayağı birikti. Short likidasyonları bayağı az. Yani yukarıya doğru devam ederse çok da şaşırmamak lazım. Çünkü tamam evet aşağıda birikmiş vaziyette olabilir ama netice itibariyle arkadaşlar aynı şey düşerken de yaşanıyordu. Yani düşerken alttakiler birikiyordu ama aşağıya yukarıya gitmiyordu tekrardan hatırlarsanız. Yani shortları patlatmıyorlardı. Şimdi sıra sanki longlara gelmiş gibi ama bakalım, umarım yani 74.000 senaryosunu sürekli söyleyip duruyorum ama umarım gerçekleşmez arkadaşlar. Yani görmek zorunda kalmayız oraları tekrardan. Bakalım. Şimdi yani hala bu alan üzerinde de gittiğim sürece, yani şu gördüğünüz mor çizginin üzerine gittiğim sürece bir problem görmüyorum açıkçası. Ve günlükte de hani yine baktığımız zaman kapanışlar arkadaşlar bu şekilde gerçekleşti. Haftalıktaki kapanış biraz sıkıntı. Maalesef. Yani bu kapanışı ben beğenmedim. Netice itibariyle arkadaşlar, çünkü haftalıktaki kapanışa baktığınız zaman yani aşağıya gitme potansiyeli olduğunu gösteriyor bize şu anda Bitcoin'de. Tamam mı? Yani 86 binlere kadar falan en azından getirebilirler. Yukarıya gideceksek de 96 bin, yani bir 10 bin dolarlık alan içerisinde bizi hapsetmiş vaziyetteler. Buradaki bu bear flag'den çıkmamız gerekiyor bir an önce artık. Yani bu ne kadar daha devam eder bilmiyorum tabii ki. Ama yani bu İran'daki durumlar maalesef bizim işimize hiç yaramıyor arkadaşlar. Çünkü İran'daki durum bakın kime yaradı? Yine her zaman olduğu gibi altına yaradı arkadaşlar. Altın şu anda en tepe noktaya kadar getirdiler tekrardan. Bakın 4.618 noktasına kadar getirdiler. Ben dün akşam Fatih'le konuşuyordum. Saat 3 gibi ve o zaman pardon 2 gibi, 3'ü. 2 gibi konuştuğumuzda buradaki açılışını gördüğüm zaman dedim ki bu gap'li açmış yukarı yönlü, muhtemelen 4600'e gidecek dedim ve 4600'den nokta atış geri döndü. Yani buradan tekrar aşağıya doğru gidebilir. Giderse 4529'lara kadar falan, yani daha doğrusu buraya değene kadar geri gelebilir.
Ama İran'daki belirsizlik devam ettikçe, bu işte Venezuela'daki gerginlik bitti ama işte onun etrafındakiler var şimdi biliyorsunuz bir de. Bir yandan da Grönland durumları söz konusu. Bunlar kesinleşmeden arkadaşlar bir şeylerin değişmesi çok mümkün değil. Trump yine tam bir redneck gibi şey yapmaya devam ediyor. İnsanları ve ülkeleri, yani insanları değil, ülkeleri tehdit etmeye devam ediyor arkadaşlar. Mafya gibi yani dünyanın tepesine çökmüş vaziyette. Bu adamın bir an önce gitmesi lazım ama bir yandan da iyi şeyler de yapabiliyor ara sıra. Mesela ne gibi diyeceksiniz? Powell'ın görevden alınması için bir soruşturma başlatmış arkadaşlar. Bunlar güzel gelişmeler açıkçası. Yani uzun vadede baktığımız zaman evet şu anda yani Powell'ın gitmesi bizim için çok iyi olur bu arada. Çünkü hemen yerine gelecek olan kişi anında faiz indirimlerine gidecektir. Ama dünyadaki karışıklık sürdüğü sürece de, yani Trump bunu sürdürdüğü sürece, bu şekilde Ali Kıran baş kesen takılmaya devam ettiği sürece maalesef bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Bitcoin adına konuşuyorum. Yani yavaş yavaş yükselir yükselecekse de. Ama şu anda altındaki yükselişi görüyorsunuz. Bu tekrardan yukarıya doğru devam edebilir arkadaşlar. Yani en tepeye doğru da gideceğim ben diyebilir. Umarım öyle bir şey demez bu arada yani. Çünkü bizim için çok kötü olur o zaman. Yani gerçekten bütün para buraya akar arkadaşlar. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum o da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın buradaki direnç noktasına değip buradan yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor ama burada da tepeden geri dönüyor. Yani iki tane direnç noktası arasında sıkışmış vaziyette. Bu da tabii ki altcoin markete çok ciddi şekilde yansıyor maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Yani söylediğimiz şey devam ediyor. USDT dominans düşmediği sürece arkadaşlar bir şey olacağını zannetmiyorum. USDT dominans da düşmüyor. Şimdi bunun düşmesi durumunda tabii ki altcoin'lere biraz para girişi olacak ama bir yandan da Bitcoin dominasyonu arttırmaya devam ediyorlar. Bu da dediğim gibi yani bizim için hem iyi hem kötü. Altcoin'lere şu anda kısa vadede yaramaz. Ama Bitcoin'e yarayacaktır arkadaşlar. Sandbox yine en dibin dibine gelmiş. Tebrik ediyorum kendisini. Yani nasıl başarıyorlar. FET falan iyi duruyor. Yani diğer coin'lerde çok büyük bir problem yok gibi. TIA yine en dibin dibine doğru giden bir yapı içerisinde yine burayı kırmak üzere. Yani bazı coin'ler aşağı yönlü kırmak üzere arkadaşlar tekrardan. Shiba falan da iyi durmuyor açıkçası. Pepe falan. Pepe yine fena değil. Floki de fena değil. Yani Dogecoin'e baktığımız zaman Dogecoin de çok iyi durmuyor açıkçası arkadaşlar. Sanki buraya geri dönecekmiş gibi bir havası var yani. Bu hafta biraz işte bizim için kilit olacak. Şimdi enflasyon verisi falan da var biliyorsunuz bu hafta. Onları da görelim bakalım neler olacak ondan sonrasında. Gerçekten sıkıntılı bir döneme girdik maalesef. Yani bu İran işi hiç bizim için iyi olmadı arkadaşlar. Altının daha da uçacağı, Bitcoin'in yerinde sayacağı bir döneme girmiş gibi gözüküyoruz arkadaşlar maalesef.
Others Domination'a baktığımız zaman da buradaki sıkışma devam ediyor arkadaşlar. Yani bu bir süre daha, belki bir hafta daha böyle devam edebilir. Ondan sonrasına bakacağız. Ne tarafa doğru kıracaklarını göreceğiz. Çok sıkıldık biliyorum. Çok bunaldık hepimiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Netice itibariyle Trump denilen adam maalesef bu tarz durumlara sebep oluyor işte. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Elimizde değil maalesef. Bunun dışında Türkiye'ye baktığımız zaman borsa yükselmeye devam ediyor. Yakın zamanda 14.000 seviyelerine kadar geri geleceğini düşünüyorum borsanın. En azından borsa yatırımcıları için güzel bir haber olmuştur bu. Doğaç'ta da bakın ufak ufak yükselişler başladı. Bu da artık hızlı bir şekilde yükselebilir. Yukarı yönlü 418 lira falan 420 lira gelebilir. Bunun dışında Nasdaq hisselerine baktığımız zaman Nasdaq'ta hemen hemen aynı durumlar söz konusu. Burada bir sıkışma durumu söz konusu. Bakın yani yükselen bir üçgen durumu söz konusu ama benim pek hoşuma gitmiyor çünkü burayı kıramıyor. Burayı kıramaması kötü arkadaşlar. Yani aynı şey Bitcoin için de geçerli. Yani 92.300 seviyesini kıramıyor. Kırsa da böyle bu şekilde manipülasyon şeklinde kırıyor. Geri sokuyorlar geriye. Yani 92.300 çok ciddi bir direnç haline gelmiş vaziyette. Burayı aşmamız lazım artık. Yani ne zaman aşacağız, nasıl aşacağız bilmiyorum ama bir an önce burayı aşmamız lazım artık. Aşsak da garanti değil. Çünkü daha 96.000 ve 99.000 seviyeleri var. Size söyleyip duruyorum sürekli. Yani buraları aşmadığımız sürece bir şey fark etmeyecek bizim için. O yüzden arkadaşlar yani şu anda biraz böyle ortalarda gidiyoruz yine. Ne olduğu belirsiz bir şekilde ilerliyoruz. Sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. DXY'ye baktığımızda ufaktan aşağıya doğru salmaya başladı ama tabii ki halen bir şey belli değil. Çünkü bu küresel belirsizlikler devam ettiği sürece de bu böyle devam edecek arkadaşlar. Yani bunun altına atmamız gerekiyor biliyorsunuz. 97.5'un altına atmamız gerekiyor. 97.3'ün hatta. Hatta ve hatta 97.3 de demeyeyim, 96.7'nin altına atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunun altında kapanışlar görmemiz lazım 2-3 gün üst üste. Ki evet aşağıya gidiyoruz biz diyebilelim. Dolar 43 lira. Yani son dönemde yine çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Ve buradaki çok önemli bir direnç seviyesi var. Buna da değecek yakın zamanda. Sonrasında ne yapacak bilmiyorum ama en son o direnç seviyelerinde böyle devam ettikten sonra böyle bir hareket yapmıştı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım böyle bir hareket görmeyiz. Umuyorum yani. Evet, bunların dışında Total Market halen 3 trilyon seviyesinde sürünmeye devam ediyor. Total 3 Market aynı şekilde o da 875 trilyon dolarda, 870 trilyon dolara kadar çekiyorlar. Sürekli buralarda dolaşıyor arkadaşlar ama Total 3 Market'te burayı kırması iyi olmadı açıkçası. Yani buradaki direnç noktasını kırması iyi olmadı. Aşağı yönlü kırmış vaziyette çünkü şu anda. Tekrar bu orta noktaya doğru gitme durumları söz konusu olabilir. Yani 810 milyar dolara kadar çekebilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Akşam saat 7'de tekrardan yayın açacağım biliyorsunuz. Bugün yayın var. Akşam saat 7'de durumları tekrardan değerlendirmek üzere burada olmak üzere arkadaşlar. Tekrardan hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen kanala abone olmadıysanız halen bir abonenizi alırım. Bir de beğenirseniz ve aşağı yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.